Şehzade Mustafa, bu senin ilk kılıcın. Sen bu ocağın neferi olana kadar bu kılıçla eğitim alacaksın. Allah bileğine kuvvet, kalbine merhamet, aklına adalet koysun.
Hünkârım, Vezir-i Azam Hazretlerine söyledik. Lakin size de söylemek boynumuzun borcu. Yeniçeri büyük sefer bekler. Hep bunu konuşur vaziyette.
Ben devleti aliyenin menfaati için uygun görürsem o vakit veririm sefer emri. Kadızade Mehmet Efendi madem bu hainin veziri, yetkilerini sonuna kadar kullanıp orduyu yanına çekemezse hain Ahmet'i alaşağı edemez.
Hünkârım, ulağa gönderdim, yola çıktığımı bildirdim. Hazineden istediği kadar parayı kullanma yetkisi de verdim. Silah, para, hediye ne gerekiyorsa dağıtsın, yanına yandaş toplasın dedik.
Âlâ.
Mısır'dan gelmesi gereken vergiye de el konulmuş vaziyette hünkârım.
İbrahim Paşa, sana güveniyorum. Bu badireyi de atlatacağız eminim. Gereken bütün tedbirleri al. Sancaklar da sana destek olsun. Ayaz Paşa, bu desteği sen yoluna koyacaksın elbet.
Emriniz başım üstüne hünkârım.
Hünkârım, müsaadeniz olursa Defterdar İskender Çelebi ve Celalzade Mustafa Çelebi'yi de yanımda götürmek isterim.
Kimi zaruri görürsen al yanına paşa. Yeter ki devleti aliyenin iradesi Mısır'da yeniden tesis edilsin. Bu hain cezasını çeksin. Bu kadar.